Herkese merhabalar. Ben Ömer Said Aydemir. İlk defa YouTube'a giriyorum. YouTuber olmaya çalışıyorum. Sizinle beraber çok güzel şeyler yapacağız. Başaracağız. Güzelce eğlenip güleceğiz. Sizden tek bir ricam olacak. Like atıp abone olmanız olacak. Birlikte çok güzel içerikler yaratacağız. Ve birlikte çok eğleneceğiz. Emin olun bunda. Yani nasıl diyeyim ki? Bence kanalıma like atıp abone olun. Güzel bir içerik yapmaya çalışacağım. Ee, ben bilgisayardan yapacağım için çok dışarı dışarı video çekemeyeceğim uzun süre. Evde video çekeceğim. Ee, böyle odamı, evi, ailemi falan tanıtacağım sizinle. Güzel videolar yapacağız diye düşünüyorum. Size arkadaşlarımı, kuzenlerimi falan tanıtacağım. Hep beraber güzel şeyler yapmayı düşünüyorum. İnşallah hayallerime ulaşabilirim sizin sayenizde. Ama ben size güvendiğim için hiç şüphem yok. Bence siz like atıp abone olursunuz diye düşünüyorum. Seviyorsunuz.